Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta yeni bir map ile karşınızdayız. Map'in ismi Sab zero. Bu map'i gördüğümde gerçekten de çok beğendim. Hadi başlayalım map'imize. Burada Reset level Level bir Reset, her şeyi sıfırlıyor. Şöyle nasıl kontrol ediliyordu? Bu ya. Ha, tamam, böyle kontrol ediliyor. Tam arkasına geçmemiz gerekiyor. Tekrardan basınca buradaki sarı yere doldurmamız gerekiyor. Bakalım, level ikiye geçtik. Şimdi şöyle tam arkasından geçip map'a bastık. Şöyle şu tarafa vursak, evet, bitirdik. Basit. İlk leveller böyle basit olacak ama sonradakileri bayağı zor olacak gibi gözüküyor. Map. Şöyle bu tarafa alsak. Ya ben nasıl bir zekayım ya. Şöyle bunu buraya koysak. E ne oldu? Nasıl geçeceğiz lan biz bunu? Ee, biraz beynim yandı gibi. Lan nereye gidiyorsun? Şöyle alsak. Bunu tekrar buraya vursak. Tam tekrar buraya geldik de. Ne oldu şimdi? Ha, bekle. Oluyor gibi. Yoksa olmuyor. Sanırım olmuyor. <sighs> Nasıl geçeceğiz lan biz burayı? Ah, aha geçtik. Tamamdır. Aslında o kadar da zor değilmiş lan. Buraya da vurduk. Tamam, geçtik. Oğlum dördüncü levelden bu kadar mı zorlandık? Şuraya vuralım. Buraya geçelim. Şuraya zıplayalım. Buraya hoplayalım. Şuraya geçelim. Şuraya da vursak. Aha, bitirdik. Tamamdır. Geç. Level beş. Tamamdır. Bu arada arkadaşlar, bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like, like ve abone olabilirsiniz. Yorumlarda hangi tarz videoları çekmemi istiyorsanız yazabilirsiniz. Nasıl geçeceğiz şimdi?
Ee, burada nasıl çıkacağım ki? Sen yanlış yere girdin. Şuradan reset'e basarsak en başta olduğu yere gidiyor. Move. Hmm. Buraya gideceksin. Nasıl yapabiliriz ki? Yok, beynim erimeye başladı şu. Lan gene aynı yere girdim ben. Hmm, nasıl vurabiliriz? Şöyle yapsak. Bam. Ee, ne yapabiliriz? Şöyle bakıyorum bakıyorum. Buradan vursam geçmez. Buradan vursam zaten döngüye giriyor. Ee, ne taraftan vursabilirim? Şöyle tekrar en başta yere gidelim bir. Böyle düşünürsek daha iyi olur. Buraya vurduk. Buraya gidersek gitmemiz gereken tek yer burası var. Şöyle buraya gitsem. Buraya gittim. Aha, yaptım. Buldum buldum. Şöyle gidecek. Buraya böyle gidelim. Buraya gidecek. Hop. Bakın bakın şimdi. Burada tur attırıyoruz. Ve aha da geçtik. Oğlum ben neyim ya? Ben Albert Einstein'ım sanırım. Level kaç? Level altı. Ha, burada da şey. Eğer bu bölümleri geçemezsek burada iki yere basmamız gerekiyormuş. Burada da map'in yapımcısı. Tamamdır. Şöyle bakalım. Vurdum. Acaba yine aynı şeyi mi yapmamız gerekiyor? Tekrar yapalım şöyle döndürmeli bir şekilde.
Şöyle. Aha, yaptık. Oğlum, bölümleri yaptıkça alışıyoruz ve daha iyi şekilde ilerleyebiliyoruz. Bu hoşuma gitti. Ana, bu sefer ortada la. E nasıl yapsak? E basittir oğlum. Şöyle buraya vurduk. Aha da geçtik. Yok, aynı değil bu sefer. Şöyle. Yok, buradan olmaz. E yine aynı yere girdik. Nasıl yapacağız ya biz? Ee, şöyle vursam. Buraya girsem. Şuraya girsem. Tekrar buraya girsem. Şuraya bassam. Aha, yaptım yaptım. Yaptım yaptım. Basittir oğlum bunlar benim için. Daha zorları yoktur. Şimdi bir tane bölüm gelecek ağzıma. Neyse. Tekrar gidelim. Bekle lan, bu basit mi? Ee, sanırım basit değil. Vursam aynen. Ee, buraya geri gel. Şöyle vuralım. Ee, nasıl yapabiliriz ki burada? Ab, buraya geldim. Yaptım mı? Yaptım. Vallahi şu an rastgele bir yerlere vuruyorum ama gene kazanıyorum. Ee, sanırım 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 ne yapabiliriz burada? Şöyle vurdum. Buraya geçtim. Buraya vurdum. Şöyle yaptım. Böyle geçtim. Şimdi ne yapacağız? Ben bir tekrardan reset yapmak istiyorum. Level ona gelmişiz ha bu arada. Bayağı hızlı ilerliyoruz. Hmm. Tek yapacağımız şey şu anlık bu. Buraya gidemeyiz. Şöyle gidemeyiz. Demek ki yukarı doğru gideceğiz. Buradan sadece aha da şuraya gidebiliriz. Buraya gidebiliriz. Buraya gitsem.
Bakalım. Hadi be, tam dibinde kaldık. Sen tekrardan o yere gidebilir miyiz? Hmm. Lan nereye gittin sen? Bekle. Resetle. Tamam. Sadece yukarı gidebiliriz burada. Burada anda sadece şöyle gidebiliriz. Burada böyle gidebiliriz. Şimdi buradan gitsek. Aha da şöyle olsak. Şöyle, ne yapabiliriz ki? Ee, buraya girdim de ne işime yaradı? Tekrar buraya gideceğiz. Tekrardan resetle ya. En sonunda bunu da yapamazsan sanırım şey yapacağım. Gideceğim. Help kısmından bakacağım nasılmış diye. Buradan çıkalım. Buraya girdik, ne oldu şimdi? Şöyle yapsak. Yukarı vur. Bu sefer şöyle gitsem. Çok oğlum ne kadar zormuş ya bu onuncu level. Değil mi? Benim onuncu level çok zor. Yapacağım ulan. Bakmayacağım help kısmında. Aha yaptım lan. Aha bitirdim oğlum sizi. Yaptım. Çok zordu lan. Success. Şöyle buradan gitsek. Bekle lan, yaptım mı? Harbi yaptım lan. Oğlum ben nasıl bir proyum? Geç. Tamamdır. Bu arada arkadaşlar en sevdiğiniz akıl oyunu hangisi ise onu yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle geçelim. Ee, ne yapacağız?
Lan nereye gittin sen? Kardeş nereye kaçıyorsun sen? Aha yaptım ki. Lan sen nereye gidiyorsun ya? Delirtecek ha bu küp beni. Aha da geçtik. Hop. Hop. Hop hop altın top, bundan başka oyun yok. Şöyle girsem. Hiç bok olmadı. Aha. Aha girdim mi lan? Aha girdim valla. En çok zorlayan bölüm bence onuncu bölüm diye. Çok zorladı o beni. Şimdi on dört. on beşinci bölüme geçersek bırakalım bence artık. Bu bölüm büyük ihtimalle ikinci bölümde çıkacak. O yüzden kanalda beklemeyi unutmayın. Ee, nasıl yapacağız lan biz bunu? Aa buldum. Buldum mu? Aynen buldum. Lan gitme oraya. Aha sapladık. Ve o genişledi lan alan. Ve on beşinci bölüme de geldik. Bence artık burada bırakalım. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Bu tarz videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız like ve abone olabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.